Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz hayat?
Ne yapıyoruz?
Resim yapıyoruz.
Evet resim ne güzel. Nasıl yapacağız?
Arkadaşlar ilk başta ne yapacağım biliyor musunuz? Ben şöyle defterleri falan getirip geliyorum tamam mı?
Dur. Dur. Abone ol. Like at değil mi?
Aa, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, numara. Numara.
Bir şey olmaz. Görünüyor ki bulanık görünüyor zaten.
Yo tam görünüyor. Bulanık değil ters görünüyor.
Neyse boş. Boş ver.
Evet arkadaşlar numara çok önemli. Çünkü özel bir numara. Bu dükkanım benim değil de arkadaşımın dükkanı. Ya bir oynama şunla ya. Oynayıp oynayıp duruyor. Benim hikayem var. Anlatayım. Şöyle. Bu her gün bana mesaj atıyor. Böyle ı ı ı ı ı ı. Sonra beni sinir ediyor. Sonra bugün annemle temizlik yapıyorduk. Sonra anneme yalvardım. Ne olur geleyim. Ne olur gideyim. Hala mesaj atmaya devam ediyor. Tamam geleceğim sus feyri ve sünger alacağım dedim. Sonra da <laughs> sonra da ben de maratona koşarmış gibi geldim.
Çek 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 çek.
Maraton.
Çok çok. Arkadaşlar şimdi ben de geldim.
Elif İkra bu ödev değil mi?
Ödev değil.
Evet.
Çıkar mısınız?
Anam.
Dört.
Pardon arkadaşlar. Şu an tabletimiz düştü. Ve videomuz çok kısa olacak ya. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor.
Allah.
Şu dolana kadar. Şu mavi çizgi dolana kadar.
E o zaman bir, bir tanesini de ayrı yaparız ne var?
Arkadaşlar isterseniz videoyu durduralım biz. Resim yaptığımızda da size gösterelim.
Tamam.
Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar biz başladık.
Anladınız mı arkadaş?
Bir başlatacağız bir durduracağız.
Artık resmine başlar mısın?
Tamam.
Dur dur şunu da.
Durduramadım. Elif İkra kapanıyor.
Ne kapanıyor?
Ekran.
Ama pardon.